Mutsuz olduğumuz ancak sürdürdüğümüz bir ilişkide, başarılı olmadığımız ancak devam ettiğimiz bir eğitim hayatında ya da paramızı yatırdık, kazancımız yok bir borsada, kaybettiğimizi bildiğimiz halde, kazancımız olmadığını, mutsuz olduğumuzu, başarısız olduğumuzu bildiğimiz halde eskiye tutunarak, alışkanlıklarımızdan vazgeçmeden, kaybeden taraf olmamak adına, mağlup olmayı, kaybetmeyi kabul etmemek adına bir şeyleri sürdürmek psikolojide Concorde yanılgısı olarak karşımıza çıkar. Lütfen bu tür davranışlar sergilediğimizde en çok kendimize zarar veriyoruz. Kaybeden taraf olduğumuzu kabul ederek, bundan sonraki kazançları göz önüne alarak o ilişkiyi, o okulu, o borsayı sonlandırıp kendi değerli duygumuzu, kendi öz sevgimizi, kendi mutluluğumuzu kucaklayarak yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Unutmayın, en önemli kişi biziz, hayat bizim hayatımız ve şu andan sonra neler yapabilirim, nasıl mutlu olabilirim, nasıl başarılı olabilirim, nasıl kazanabilirim boyutunda kalmak durumundayız. Sevgiler.